Eniştem bu işten hiç hoşlanmayacak.
O artık senin enişten değil. Hatta kimsenin eniştesi değil.
Ay hayır anne ya.
Evet kızım ya.
Ay benim arzu kızım. Ay benim nazlı kızım, nazlı kızım. Böreği nazlı kızım. Ay yeter yeter ya, yapmayın lütfen.
Sevincim nazım kızım, ömrümün nazı kızım, arzu kızım.
Anneciğim, anneciğim lütfen ne olur yakmayın lütfen, lütfen ne olur.
Ne yapalım kardeşim? O da eşyalarını burada bırakmasaydı.
Anne bırakıp gitmedi ki, o zaten burada yaşıyor.
Yaşamıyor artık. Boşanmadınız mı siz?
Boşanmadık anneciğim, biz şaka yaptık.
Ne şakası be? Yakmayayım diye yalan söylüyorsun.
Anneciğim vallahi billahi yemin ediyorum 1 Nisan şakası yaptık, 1 Nisan.
Ay inanmıyorum. Bugün 1 Nisan değil mi? <laughs> Nasıl da inandım. <laughs> Allah müstahakınızı versin.
Ne yapalım ya, biraz eğlenelim dedik.
<laughs> Ben hala biraz eğleniyorum.
Ay benim nazlı kızım.
Kimse benim kadar eğlenemez. Ay benim nazlı kızım. Ay benim nazlı kızım.
Nazlı.
Zilin sesini duydunuz. Kapıyı açmaya gidiyoruz.
Durun! Ben açarım. Panik yok. Yolcularımız lütfen koltuklarına. Herkes yerini bilmeli efendim.
Selam Mehveş. Beni hatırladın mı?
Peki ya beni?
Peki ya beni?
Çok özledim seni Mehveş ya sen?
Mehveş mi? Manyak mısınız lan siz? Bu nasıl bir Nisan şakası? Yemin ediyorum gebertirim dördünüzü daha.
Züzü, bu adamlar kim?
Ne sen sor ne de ben söyleyeyim dedikleri tam da bu olsa gerek.
Buyurun. Buyurun.
Salaklar, Mehveş bu işte.
Selam Mehveş. Beni hatırladın mı?
Ya beni?
Peki ya beni?
Çok özledim seni Mehveş ya sen?
Ay, kusura bakmayın, bir yanlışlık olmalı.
Üzümü niye bağını sorma. Üzümü niye bağını sorma. Üzümü niye bağını sorma.
Ay, ne diyorsun be?
Ben unuttum demek, aşk olsun.
Hadi onu unuttum, beni nasıl unutursun?
Hadi onları unuttun. Beni de mi unuttun?
Domeze bak ya. Şunun dörtte biri edemiyorum ya. Talihe bak kadındaki.
Affedersiniz ama lütfen çıkar mısınız evimden?
Mehveş, bunlar kim kızım?
Ay anne nereden bileyim, birden içeri daldılar işte. Affedersiniz ama kimsiniz siz?
Hatırlamadın mı? Ben Tezcan.
Ben Tercan.
Ben Korcan.
Çok özledim seni Mehveş ya sen?
Ay, lütfen çıkın, lütfen. Hadi.
Vallahi baban gurur duyuyor seninle. Ekmek Kur'an çarpsın bak, aferin kız.
Abartmayalım canım, ne yaptım ki?
Ne demek ne yaptın lan? Ne demek ne yaptın? Bütün çocukları patakladın, bir günde otorite kurdun. Eline malzemeyi aldın, dakikada usta oldun yani. E bu ne demek? Yarın bir gün açarız bir tane dükkan sana. <laughs> O ben ustanın yeri diye.
Ne dükkanı açıyoruz abi?
Ne dükkanı olacak? Tamirci dükkanı açacağız oğlum.
Aa ne güzel olur valla. Obama motor kurarız.
Şşş, öyle motor falan yok. Yanlış anlaşılır kızım. O ben ustanın yeri daha güzel yani. Daha nezih, daha şey.
Ay, peki.
Bir şey diyeceğim. Tekin Hoca sonra arıza çıkarmasın?
Ne arıza çıkaracak kardeşim? Kim takar Yalova Tekin hocasını? Boş versene sen. Kız başardı işte, hadi oradan. <laughs>
Bu durumda benim okulda yalan olacak herhalde.
Doğru diyorsun. Okula gerek kalmadı artık. Elinde bir altın bileziğim var yani, değerini bil.
O ne demek lan? Bilezik takan usta mı olurmuş?
<laughs> Bak gördün mü, hemen havaya girdi. <laughs>
<laughs> Vallahi abi maşallah maşallah. Babası hariç.
Babası hariç tabii. Bana bak, evdekilerin midesini bulandırmadan nasıl? Ben gerçi çözerim olayı da annene inme iner diye korkuyorum. Şimdi orada itiraz mı itiraz gelecek yani. Dur bakalım, dur bakalım.
Ha, durumu yavaş yavaş anlatalım abi.
Allah büyüktür, dur bakalım.
Domez, kullanmayacaksan birazını bana ver.
Nesini vereceğim ya? Bir tanesini ver işte cimri. Aç gözlü. Sus be Cücü, sus sus.
Hiç değişmemişsin. O kadar güzelsin ki.
Bebek gibisin.
Arnavutköy gibisin.
Çok özledim seni Mehveş ya sen.
Ah yeter artık. Çıkın evimden. Yoksa polis çağırırım.
Ay niye bağırıyorsun Mehveş? Oturuyor çocuklar. Ne zararları var sana ayol?
O ne demek ya? Anne? Yoksa sen mi çağırdın bu adamları eve?
Yo, ben sadece tweet attım internetten. Tvik.
Tvik mi?
Tvik. Boşanıyorlar diye. Yani oradan öğrenip gelmişler demek ki.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kim bu arkadaşlar?
Enişteciğim sıkı dur. Çünkü ilk defa böyle bir şey duyacaksın.
Kim bu arkadaşlar? Nereden geliyorlar?
Söyleyin çocuklar, nasıl olsa boşanıyor onlar.
Lan oğlum konuşsanız da kimsiniz siz?
Ben Tezcan. Mehveş'in ilkokuldan sevgilisiyim.
Ben Tercan. Mehveş'in ortaokuldan sevgilisiyim.
Adım Korcan. Mehveş'le lisedeyken çıktıydık.
Çok özledim ben Mehveş'i. Ya sen?
Ay bu Mehveş de az değilmiş kız.
Ay sorma sorma. An itibariyle beni bile solladı.
Yemin ederim Aslan, asansörle bile çıkmadım ben.
O ben. Kızım yukarıdan bana takım takalat çantasını getirsene bir tane.
Takım tokalat çantası mı? İnşallah bir delilik yapmazsın.
Yok yavrum inşallah yapmayacağım. Canım sen de beyaz bir kağıt hazırla, vasiyet yazacağım. Ne diyordunuz siz kardeşler? Ha? Ha? Kaçmayın lan! Lan kaçmayın! Erkekseniz aynı yere kaçın lan! Nereye gitti lan bunlar?
İşte şaka öyle yapılmaz, böyle yapılır Aslan Efendi.
Samimi söylüyorum, kalbime indiriyordum Valide Hanım yani. Öyle bir gördüm dörtlü aklımı kaybediyordum ya.
Bir dahaki sefere inşallah.
Buna inandığına inanamıyorum Aslan.
Hakikaten ben de inandığıma inanamıyorum yani. Samimi söylüyorum bak yani nasıl diyeyim sana. Hakikaten çok iyi.
Yani?
Yani diyor ki fıstık gibi karım var, kıskanç olmam normal diyor.
Nasıl çözdüm? Tebrik ediyorum kızım. Beni bir tek sen anlıyorsun. Samimi söylüyorum bak. Hadi kızım patlat bombayı.
Ne bombası ayol?
Ya mühim bir şey değil ya. Kalfa oldum da.
Aa, kalfa mı?
Hı.
Yani sınıf başkanı gibi bir şey mi?
Sınıfla ne alakası var Allah sen? Bildiğin kalfa oldum işte.
Bildiğimiz kalfa mı? Bu ne diyor be?
Ya Tekin Hoca ile konuştum işte. Dedim ki kardeşim böyle bir şey yapsın. Kız biraz burnunu sürtsün. Anlatabiliyor muyum ya? Oto tamirci de kalfa olarak verdim işe.
Tamirci mi?
Ha, bizim Temel Usta yok mu? Oto sanayide ona verdim işte.
Bak bu güzeldi işte. Aynen ya, 1 Nisan şakalarına ben de bayılırım.
Ben gidiyorum.
Nereye çocuğum?
İntikam almaya annem.
Nasıl yani?
İntikam almaya.
O ne lan?
Benim havai fişeklerim.
Hayır. No. Benim havai fişeklerim. Çünkü havaya uçurmam gereken bir uçak var. İntikam sırası bende. Beni kimse işsiz bırakamaz. Bırakamaz. Saksı değilim ben.
Yardım edin.
Yapmayın. Yapmayın dedim. Bırakın beni. Ya bırakın beni. Ya bırakın beni. Kimse beni tutamaz.
Kafasını getirin kafasını. Anam bitti, kardeşim başladı kardeşim. Nöbetleşe takılıyorlar.
Aslancığım biraz duyarlı olur musun? Kızcağız işini kaybetti.
Keşke sesini kaybetseydi.
Ne olacak bu kızın hali ya?
Yandık vallahi. İş bulana kadar böyle uyaklayacak galiba.
Keşke elimizden bir şey gelse.
Yastıkla boğalım.
Ayıp ediyorsun ama Aslan. Kıza yardım edeceğini dalga geçiyorsun.
Tamam da ben ne yapabilirim ki yani?
Ne bileyim, bir sürü insan tanıyorsun. Ona bir şeyler ayarlayabilirsin.
Ha, bir sürü uçağı olan arkadaşım var. Söyleyeyim de bir güzellik yapsınlar. <laughs> Allah Allah.
İyi, sen bilirsin. Haftalarca sürebilir bu böyle, bak ben sana diyeyim.
Of, saçmalama kız. Haftalarca çekilir mi bu işkence? Bu ne biçim sestir ya?
İşte ben de onu diyorum. Hadi bir şeyler düşünelim.
Ya gelmiyor aklıma kardeşim bir şey. Ben ne yapabilirim yani?
Hayatım düşünürsün. Hadi.
Ya gelmiyor diyorum Mehmetciğim, sen anlamıyor musun ya?
Benim aklıma bir şey geliyor ama sizin de yardım etmeniz lazım.
Nasıl bir kulak var sende kardeşim ya?
Kapıda olunca duyuyor insan.
Uyandın mı Kubat'ım?
Neredesin kızım sabah sabah ya? İnsan sevabına bir kahvaltı hazırlar öyle gider ya. Çay içiyorum burada aç karnıma.
E bugün pazar ya, sen geç kalkarsın diye hazırlamadım da kahvaltıyı.
Nereye gittin ki? Nereden geliyorsun ki sen?
Nöbetçi mahkemeye gittim Kubat'ım.
Anam nöbetçi mahkemeye mi? Ne yaptın ki nöbetçi mahkemede?
He. 5 metre kararını kaldırttırdım. Yani senin tahmin edemedim Kubat'ım ne kadar psikopat olduğunu, özür dilerim. Al.
Hangi nöbetçi mahkemeye gittin ki kız sen?
E Beşiktaş'taki ne?
Anam nasıl karşılaşmadık hayret.
Nasıl yani karşılaşmadık hayret?
E ben de oradaydım ya. Ben de bir karar çıkarttım ya. Kusura bakma sadece senin kararların olmuyor. Bundan sonra sen de bana 5 metreden fazla yaklaşamayacaksın yani.
Ha, yani öylece de bir karar çıkarttırdın, öyle mi diyorsun yani?
He ne yapayım kızım? Alıştırdın beni uzak dövüş sanatlarına. Çok da zevkli maşallah. Hadi bakalım şimdi.
Ay Kubat'ım Kubat'ım psikopatsın biliyorsun değil mi? Allah'ım Allah'ım.
Lan genetiği bozuk çift. Yine sabah sabah ne fantezi peşinde koşuyorsunuz lan? Kim attı bunu?
Erik yer misin Hasan abi?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.